Arkadaşlar merhaba. Bugünkü arızamızda elektrikli süpürge motoru ses yapıyor. Yani çekim gücü düştüğü için e, müşterimiz getirdi. Bakacağız ne için, e, neden ses yapıyor, neden çekmiyor. Sizlere anlatacağım. Süpürgemizin markası Beko Activa iki bin watt süpürge elektrikli. E, bu süpürgemizde şu sesten dolayı geldi. Rahatsız edici bir ses var. Evet arkadaşlar, bu ses çekim gücü yoksa süpürgenizde bu sesle çıkarıyorsa motorunuz gitmiştir, yani motorunuz yanmıştır. Bir özel serviste ya da e, servislerde, tamircilerde değiştirebilirsiniz motorunuzu. Bunun sebebi de fazla tozlu çektirdiğiniz için, fazla ağır tozlar, yani çok tozlu çektirirseniz bu hale gelir. E, bunu biz tamir edeceğiz. Tamir etme süresi uzun olduğu için e, ikinci videomda size tamir olduktan sonraki halini anlatacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın.